Güner abi, Instagram'dan biz gideceğimiz mekanı nasıl seçeceğiz?
Arkadaşlar, Instagram'da bir mekanı gördüyseniz naçizane tavsiyem öncelikli olarak Google gibi e, verilerin çok yoğun olduğu yerlere bir dönün. İki türlü puanlama sistemi var. Birisi TripAdvisor. Özellikle bu TripAdvisor yurt dışından gelen, farklı şehirlerden gelen eğitimli ve yüksek kültürlü insanların tercihlerini yönlendiren ve aynı zamanda nitelikli bilgi içeren bir zemindir. İkincisi Google yorumlarını inceleyin. Donuk ürün satan işletmelere mümkün olduğu kadar gitmek yerine mevsiminde taze ve doğal olan reçeteleri, patronun mümkünse mutfakta olmadı kasada olduğu işletmelere odaklanın. Bunlar faydalı olur. Karnınızı doyurmaksa konu, onunla ilgili tercihlerinizi kısıtlayıp en iyi olabilecek seç- seçeneklere elimine ettikten sonra kendiniz orada o veriyi değerlendirme ile ilgili bir standart oluşturun. O standartı da önemseyin. Yani oraya yapılan diyelim ki üç kişiyi seçin yorumunu, onun farklı yerlerle ilgili yorum varsa dönüp ona bakın. Ama yemek yiyeceğiniz yeri mutlaka Instagram'da gördükten sonra bir deneyim odaklı, ki o tamamen TripAdvisor, Google AdWords gibi yerlerden görün. İki, o bölgede nitelikli esnaf varsa nedir o? En uzun kalan diyelim ki orada baktınız otuz kırk yıllık bir tabela var. Bir kuyumcu çalışıyor. Ona deyin ki abi ya güzel bir esnaf lokantasında yemek yemek istiyorum. İyi bir çorbayı nerede içerim? Emin ol o biliyordur nerede olduğunu. Özel itibariyle yerel noktada uzun süre bulunan, orada yerleşik olan, yeme ihtiyacını gideren insanlar istikrarı, lezzeti, reçeteyi, kuşak değişimine kadar her şeyi bilir. Yeter ki siz doğru insana sorusunu bilin. Sormasını bilin.
Teşekkür ediyorum Güner abi. O zaman önce seni takip ediyorum, sonra yemek yemeye gidiyoruz, tamam mı?
Eyvallah, o da olur Alim. Seni sevmeyen ölsün. Kendinize duyduğunuz saygıyı seçimde de göstermeniz yeterlidir. Kalın sağlıcakla.